Çiğdem Devran ve Oya Açan, Hashtag DoğruMuBu program serisinin yedincisinde Kadın Özgürleşmesi, Gün ve Gelecek konusunu ele alıp değerlendirecekler.
Hashtag DoğruMuBu başlıyor.
Herkese merhaba. yirmi beş Kasım e, sonrasında birlikteyiz. Aslında yirmi beş Kasım'ı konuşacağız. yirmi beş Kasım bütün dünyada, sokaklarda, meydanlarda, alanlarda büyük bir coşkuyla kadınların e, taleplerini haykırdığı bir gün olarak geçti. Bunların başında kadınların her zaman acısını çektikleri ve bütün bu bütün yaşadıkları e, sorunların asıl kaynağı olan eşitsizlik e, karşıtı sloganlar baskındı. Bu yıl e, Türkiye'de de şöyle e, özgün bir şey oldu. Yani metropoller dışında tabii bunların başında İstanbul geliyor ve İstanbul bütün engellemelere, bütün e, barikatlara, bariyerlere, bir polis ordusuna rağmen kadınlar gene e, İstiklal'den yürüyerek üstelik tünele çıkmayı başardılar. Fakat Türkiye'nin diğer bölgelerinde, diğer illerde, hatta e, kimi yerlerde, kasabalarda e, çok güçlü bir şekilde e, şiddete karşı mücadele azmini ve e, hedeflerini haykırdılar. Bunun yanında mücadeleyi bundan sonra daha daha büyüteceklerinin de sözünü verdiler. Bu yanıyla bu yıl yirmi beş Kasım hem kitlesel hem militan hem çok coşkulu geçti. Kadınlar erkek egemen e, devlete de, erkek egemen sisteme de, erkek egemen düşünceye de taviz vermeyeceklerini bir kez daha haykırdılar. Çiğdem Yoldaş, şimdi biz bu programı Çiğdem Yoldaş'la yapıyoruz. Yani kırk beş yılı aşkın yoldaşımdır kendisi. Ona söz vereceğim. Şeyimiz de aslında işlemek istediğimiz şey de e, şeyler de başlıklarda e, özet olarak şunlar. Yani şiddetin, erkek şiddetinin ve devlet şiddetinin kaynağı nerede yatıyor? Bu Türkiye özelinde nasıl biçimlere büründü ve nasıl bir akış halinde? Bundan böyle, bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Nerelerde top, toplaşmamız, neleri öne çıkarmamız gerekiyor? Asıl olarak bunları konuşacağız. Çiğdem Yoldaş hoş geldin, merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar herkese.
Çiğdem Yoldaş, sen yirmi beş Kasım'a şu geçtiğimiz iki gün önce e, idrak ettiğimiz yirmi beş Kasım'a dair e, özellikle neler söylemek istersin?
Ya yirmi beş Kasım'a dair e, başta şunu söyleyeceğim. Türkiye'de ve dünyada e, taleplerin ortaklaşması anlamında sınırların nasıl kalktığı çok fazla öne çıktı. Yani e, Avusturya'sında da aynı talepler, Türkiye'sinde de, Almanya'sında da, Fransa'sında da, başka ülkelerde de baktığımızda kadınlar kadına karşı e, şiddet diyorlar ama aynı zamanda e, atılan köprüler de vardı. Bu e, kadın hareketlerinin aslında dayandıkları bir eşik var.
Hı hı.
Yani ya bir sıçrama yapacaklar, sosyal, siyasal, toplumsal diğer sorunlarla birleşik bir e, kadın sorununu gündeme getirecekler ya da işte sadece spesifik kadına özgü, kadınların katledilmesi, e, şiddet ya da tecavüz, taciz gibi şeylerle sınırlı gideceklerdi. Bence bu yirmi beş Kasım dünya çapında, sadece Türkiye'de değil, dünya çapında bu sıçrama eşiğinde bir adım attı diye düşünüyorum. Hemen hemen bütün e, ülkelerde e, doğanın katliamına karşı, Filistin'deki katliama karşı, Sudan'daki katliamlara karşı, e, işte Orta Doğu'daki e, politikalara, savaş politikalarına karşı, e, yani siz kadınlara bir tane sığınma evi dahi vermiyorsunuz, şu kadar trilyon e, şeye veriyorsunuz, savaşa yatırıyorsunuz diye.
Savaşa. Hı hı.
Yani her bir ülkede kendi özgünlüklerine göre e, toplumsal sorunlara, e, siyasal sorunlara doğru bir adım atıldı, bir tık daha ileri gitti diye düşünüyorum. Mesela bir tanesi ilgimi çekti.
Hı hı.
Şeyde, doğanın en fazla katliama uğradığı yerlerden bir tanesi Muğla. Muğla'nın küçük bir şeyi, Ortaca mıydı? Küçük bir kasabası.
Hı hı.
Mütevazi de bir eylem ve kadınların açmış oldukları pankartta e, şunu yazıyor: Kurtuluş yok tek başına, ya bütün türler ya hiçbirimiz.
Türler, ya hiçbirimiz.
Yani doğayla kadın katliamını birbirine bağlayan çok güzel bir pankartla e, ortaya çıkmışlardı ve bunun sloganlarını atıyorlardı.
Hı hı.
Ya, ya da kadın kırımı diyen, kadın cinayeti diyen birçok eylemde Filistin bayrakları çok fazlaydı.
Yani Filistin bayraklarıyla yürünüyordu.
Hı hı. Hı hı.
Bir diğer yanı da e, Türkiye'de biraz Dilovası'ndaki katliam ya da e, çocuk katliamlarının çok fazla gündemleşmesinin de payı var bunda ama az önce söylediğim gibi aslında o sınıfsal temeli e, devletin, erkek devlet şiddetinin kendisinin de zorlaması, e, kendisinin de bunu bir nesnel zemin hazırlamasıyla o sınıfsal olan e, damar biraz daha öne çıktı.
Hı hı.
Gerek Dilovası'nda e, katledilen kadınlar, e, gerek MESEM adı altında o iğrenç sömürü sisteminde katledilen, hatta bir tanesi işkenceyle katledilen çocukların öne çıkmasıyla sınıf damarı da çok fazla öne çıktı.
Hı hı. Hı.
Yani özetle dünya çapında gerçekten de bütün o toplumsal kanayan e, yerlere doğru bir şey köprü atıldı diye düşünüyorum. Bir tık daha siyasallaşma doğrultusunda sadece spesifik kadın sorunlarına daralmama anlamında o tıkandığı noktadan birazcık kendine bir kanal açtı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii Kürdistan'da da özel savaş politikaları, işte kadınların fuhuşa sürüklenmesi, devlet şiddetinin yanı sıra eroin vesaire uyuşturucunun çok fazla artması gibi bir takım özel savaş politikalarına karşı e, duracağız diyen bir hat öne çıktı.
Hı hı. Zaten e, son yıllarda özellikle Kürdistan'da bu kadınları, genç kadınları e, fuhşa çekme, uyuşturucu ve e, beyaz kadın e, pazarlaması ve bunun ticaretinin yaygınlaştırılmaya çalışılması asıl oradaki mücadeleyi zayıflatmak. Kadınlar çünkü bu, orada, yani her yerde olduğu gibi orada da çok özel bir yerde duruyor. Bunun da e, birçok sonucunu yaşadık, gördük. Şimdi e, senin Muğla'dan verdiğin örneğe ben e, Gebze, Gebze'den bir örnek vereceğim. Mesela e, Taksim'deki e, yani sınıfsal olanla e, cinsel olan, ulusal olan bunların birleşmesi bahsinde söz gelişi Gebze'de e, ki yirmi beş Mart e, sırasında Dilovası, Dilovası meselesi hakikaten böyle başa yazıldı. Taksim'de Dilovası ve e, Rojin Kabaiş'in e, katledilmesi e, başa yazıldı. Çünkü öyle bir coğrafyadan bahsediyoruz ki yani bu, bu yıl e, dört yüzü aşkın kadının katledildiğinden bahsediyoruz ve bu günde bir, bir kadın kadın cinayeti demektir. Yani şüpheli ölüm diye adlandırılan ve üstü örtülmek istenenlere dair de net bir rakam hiçbir zaman yok. Ama biz bunun sonuçlarını da biliyoruz. Gülistan Doku'nun kaybından biliyoruz. Rojin, Rojin'in nasıl katledildikten sonra Bu cinayetinde üstü intihar denilerek örtüldüğünden biliyoruz. Şimdi şeyi konuşalım biraz. Yani bu e, kadına yönelik e, şiddet. Tabii böyle söylediğimiz zaman insanın e, şeyi e, dili o ağrıyan bir şey, en fazla acısını çektiği şeye gidiyor.
Evet.
Yani kadın cinayetlerine gidiyor ama e, sadece fiziksel şiddet ya da cinayetlerden ibaret değil. Yani bu kadına karşı şiddet çok boyutlu ve e, bunun temelinde yatan nedir? Bunun temelinde yatanı tespit ettikten sonra e, sistemin kadınlara, kadınlar üzerinden toplumu yeniden biçimlendirmek için ortaya attığı, attıkları, attığı politikalar ve bunların sonuçları e, neler olmuştur? Yani biraz bu şiddetin temelinde asıl ne yatıyor? Biraz onu konuşalım Çiğdem.
Ya şimdi Marx'ın güzel bir sözü var. Kapitalizmin geliştiği yıllarda, mealen söylüyorum.
Hı hı.
Ee, diyor ki yani işte kapitalizm e, kendisini üreme ve e, öz bakımı e, kapitalizmi yeniden geliştirebilmek için, e, üretimi yeniden geliştirebilmek için e, emekçinin kendisine bırakır. Emekçinin kendisine bırakarak formüle eder. Bunun da temeli ailedir diyerekten e, bağlıyor bunu.
Hı hı.
Şiddetin temeli asıl olarak e, aslında basit bir şey değil. Daha çok erkekler, kötü erkekler e, ya da cahil erkekler tarafından yapılan bir e, şey değil bu. Katliam ya da kadın kırımı değil bu.
Hı hı.
Tam tamına kapitalizmin kendisini yeniden e, üretmek, yeniden istihdam etmek için yürüttüğü bir politikanın bir şeyi. Hani kadınlar boş yere bağırmıyorlar alanlarda kadın cinayetleri politiktir diye.
Cinayetleri politiktir. Hı hı.
Evet, politiktir. E, kapitalizm öyle yine e, tek tek ülkelerde, şimdi Avrupa ülkelerinde de çok yaygın bir biçimde söylendiği gibi e, aile aile demiyor boş yere.
Hı hı.
O faşizmin en iğrenç biçimde kadını soktuğu kalıplar, normları boş yere tekrarlamıyor. Aslında bunların hepsinin temelinde e, kendisini yeniden onarmanın, ideolojik olarak, siyasal olarak e, değişik boyutlarıyla onarmanın gelip bağlandığı bir nokta var bu şiddette. Eğer ben bunu e, temel bir direk olarak aile diyorum diyor.
Hı hı.
Yani bu aileye e, ataerkiye karşı çıkanı da ortadan kaldırırım. Kaldırdıkları, kaldıranları da aslında cezasızlıkla, şununla bununla e, ben çok fazla e, şey yapmam, cezalandırmam diyor.
Hı hı.
Yani bütün yaşadıklarımız, bütün eyledikleri faaliyetlerin özetini ortaya çıkartacak olursa. Fakat şiddetin tek bir biçimi yok. Yani e, yine anlaşıldığı tarzıyla şiddet sadece işte taciz, tecavüz e, vesaire boyutlarıyla yok.
Hı hı.
Ya da illa da canımızın ortadan kaldırılması boyutlarıyla yok. Ömrü boyunca psikolojik şiddet gören kadınlar var.
Hı hı.
Geçen gün örneğin bir ülkede e, bizim de olduğumuz bir panel yapılıyor.
Hı hı.
Kadının cinsel ilişkiye zorlanması bu şiddettir denilerek hem de tabu olan, yani bizim toplumlarda biraz Avrupa'da da olsa tabu olan konulara giriliyor.
Hı hı.
Dijital şiddet. Yani dijital şiddet o kadar yaygın bir tarzda kullanılıyor ki senin alıp bir fotoğrafını e, şuh bir tarzda tekrardan onu işte yapay zekayla şunla bununla e, onararak yeni baştan senin iznin olmadan e, paylaşabiliyor. Ya da işte telefonla tacizler değişik boyutlarıyla.
Hı hı.
Bunun yanı sıra ekonomik şiddete e, tabii ki değinmek gerekiyor. Yani ekonomik olarak elini kolunu bağlamak başlı başına şiddetin en büyüklerinden bir tanesi. Çünkü ayrılmak isteyen binlerce kadın aslında biraz da bundan kendini oraya bağlıyor. Yani ekonomik olarak bağımsız olmaması, özgür olmaması ya da işte çok e, şey işlerde, ne bileyim merdiven altı işlerde ya da evde yapılan bu türden işlerde e, ya da çok güvencesiz işlerde kendini ekonomik olarak güvencede hissetmeyen bir kadın zaten e, özgür bir tarzda işte ayrılmak istiyorum diyemez.
Hı.
E, fiziki şiddet olmasa bile psikolojik şiddete e, dur diyemez. Yani hem dijital hem ekonomik hem propaganda boyutuyla kadının neredeyse elli yıl önceki e, bir şeye, çizgiye doğru çekmeye çalışan boyutuyla hem faşizmin, faşizmin bak, yani Hitler'in, Mussolini'nin kadına bakış açısının propagandası yapılıyor bugün.
Hı hı.
Sadece işte e, demagoji ya da ucundan kıyısından kadınların e, şu ya da bu tarzda e, gündeme getirilmesi değil, pis bir tarzda gündeme getirilmesi değil. Tam da Hitler otuz üçlerde nasıl kadına hangi rolü biçiyorsa, Mussolini hangi rolü biçiyorsa oralardan gidiyorlar tamamen. Mutfakta mutlu, bolca, bolca çocuk doğuran.
Peki, peki, peki bir e, şeyden, hı.
Ve, e, Çiğdem, e, yani bütün bunların bir e, asıl ana e, şeyinde, asıl ana temelinde bu e, şey var diyoruz herhalde, değil mi?
Dinliyorum.
Yani toplumsal cinsiyet eşitsizliği. Yani kadına biçilen roller, kadına biçilen misyonlar ve erkeğe biçilen misyonlar. Çünkü yani öbür türlü e, bütün bunları e, yapmaya kendinde yetki gören bir erkek figürü, bir erkek topluluğu ve yani politikalar doğrultusunda bunu sürekli geliştirip pekiştiren, derinleştiren, kadınlar için hakikaten hayatı yaşanmaz hale getiren bir şey ortaya e, çıkması mümkün değil. Çünkü kadınların mesela çok uzun yıllardır yani toplumsal eşitlik, eşitlik e, talebi en baskın, en can alıcı taleplerinden biri olmuştur. Yani bütün bunların temelinde toplumsal cinsiyet eşitsizliği, tabii ki bunu besleyen başka birçok şey var.
Tabii ki.
Öyle öyle diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Yani toplumsal zaten son yirmi beş Mart'ta e, senin de söylediğin gibi öne çıkan şeylerden bir tanesi de buydu.
Hı hı. Hı hı.
Ama toplumsal cinsiyet eşitsizliği de yine çeşitli e, versiyonlarıyla geliyor üstümüze üstümüze.
Hı hı.
Onun da ekonomik boyutları var, onun da siyasal boyutları var, onun da değişik boyutları var.
Hı hı. Hı hı.
Örneğin Türkiye'de de dünyada da şu talebin uzun yıllardır gündemde olması e, şey, ilgi çekici bir şey. Eşit işe eşit ücret.
Eşit. Hı hı. Hı hı.
Yani dünyanın hiçbir yerinde sözüm ona işte gelişkin kapitalist ülkelerde kendilerine demokrasinin beşiği diyen ülkeler de dahil on yıllardır e, böyle bir şey yok. Mühendis bir kadınla mühendis bir erkek asla aynı parayı alamıyor.
Hı
Ya da dijital alanda onların en çok kapitalizmin en çok işine yarayan ve kalifiye bir alan olan dijital alanda kadınlar çok fazla çalışıyor fakat yine orada da kadınla erkek e, aynı şeye gelemiyor.
hı. Hı hı.
Yani aynı e, parayı alamıyor.
Hı hı.
Yani cinsiyet eşitsizliği de sadece erkeğin üstünlüğü, ataerkil zihniyet vesaire boyutlarıyla yok.
Ne- Açıklanacak bir şey değil.
O boyutları tabii ki başa yazmak gerekiyor.
Evet. Evet var. Hı hı.
Onu da tabii ki başa yazmak gerekiyor. Ama onun da gene ekonomik boyutları var. Ee, yine siyasal boyutları var. Yine ideolojik saldırganlıkla e, gelinen boyutları var. Örneğin diyorlar ki yani tamam e, kadın da aynı işi yapıyor gibi gözüküyor ama aslında erkekle aynı işi yapmıyor anlamına gelen, bunu kendilerince böyle süsleyen, teorize eden e, şeylerle geliyorlar üstümüze.
Hı hı. <coughs> Hı hı.
Ee, şimdi buradan biraz e, bu e, A K P'nin e, politikalarını ve bunun e, kadın kırımını nasıl derinleştirdiğini gelelim. Bunların başında da e, biliyoruz ki e, aile geliyor. Yani aile ve ailenin güçlendirilmesi bahsi e, şeyde A K P politikalarında adeta değişmez bir şey olarak işliyor. E, son olarak, son değil yani dört beş yıl e, öncesinden başlayarak e, önce aile e, üç dört yıl öncesinde önce aile yılı ilan ettiler. Sonra bir yıl olmaz aile on yılı dediler. Yani aileyi güçlendirmek e, rejim açısından, sistem açısından neden bu kadar önemli? E, biraz çok fazla değil. Onu konuşalım. Sonra da mücadele yöntemlerini ve bundan sonra ne yapmamız gerektiğini konuşalım Çiğdem. Yani ailenin güçlendirilmesi, güçlendirilmesi e, şöyle bir şöyle bir yanı var elbette.
Evet.
Yani bu e, A K P'nin e, iktidara geldiği dönemden başlayarak bu sürekli olarak e, vurgulanan bir şey. Yani çünkü toplumun en küçük birimi aile ve sistemin bekası açısından ailenin, aile derken de şunu kastediyoruz. Yani kadının sadece aileyle anıldığı, e, ailenin sınırları dışında onun bir kimliği, bir kişiliği, bir varlığının olmadığı bir aile. Çiğdem Yoldaş düştü herhalde şeyden, e, yayından. E, ben devam ediyorum. Eğer bağlanırsa tekrar katılır bize. E, böyle bir e, aileden ve demin onun da söylediği gibi yani en temel, en temel işi, en temel görevi çocuk doğurmak olan ve ailenin bakımını, mutluluğunu, refahını sağlayacak, iş gücünün ertesi günkü e, e, onu yeniden ertesi güne hazırlayacak bir görev. Hasta bakımı, yaşlı bakımı da içinde olmak üzere bütün angarya işlerin kadının sırtına yığıldığı bir aile. Çünkü evin reisi erkek ve evin asıl ekmek getiren erkek. Kadın e, toplumsal yaşamda da iş yaşamına katılabildiği koşullarda da ancak ikincil ve yardımcı pozisyonda. Çiğdem Yoldaş düştün, ben devam ettim biraz. Yani aile bahsine biraz girdim. Ee, onu e, biraz konuşalım. Asıl olarak e, en temel parametreleri e, koydum. Çünkü mesela daha e, iki bin ikide seçim bildirgesinde A K P kadınların rolünü gelecek kuşakları yetiştirmek ve aile içinde mutluluğu sağlamak olarak tanımlıyordu. Tabii böyle bir durumda yani kadınların kadın olarak kimlik ve kişilik, kişilik olarak hakları değil, sadece onlara yüklenen görevler var. Bu değişmiş değil, bu daha da derinleştirilmiş durumda. Buyur Çiğdem Yoldaş. Az, az zamanımız kaldı, sekiz dakikamız var.
Kesinlikle öyle. Evet.
Ekonomik konuşalım, neler yapacağımızı konuşalım.
Kesin, kesinlikle öyle. Aslında sen e, temel olarak koydun. Yani e, kapitalizm kendi üstüne düşen e, görevlerin bir kısmını da e, kadına ite, itekleyivererek, örneğin yaşlı bakımı, örneğin çocuk bakımı, örneğin e, hastaların bakımı e, gibi e, bir takım şeyleri kendisinin yapması gereken, hele Türkiye gibi ülkelerde yok da Avrupa gibi ülkelerde durmadan kestiği sosyal kesintilerin e, yükünü de kadına yıka, yıkarak bu işi e, örmeye çalışıyor.
Hı. Kadın, evet.
Yani aile aile çığırtkanlığı biraz da buradan geliyor.
Evet, evet.
Şimdi ne cinsiyet eşitsizliği şeydir, hani kendinden bir şeydir, durup dururken e, onların ortaya attığı bir şeydir.
Hı. Hı hı, hı hı.
Ne de yani aile aile diyerek bu kadar aile yılı ilan etmeleri, konferanslar yapmaları, onun e, profesörlerini, kalemşörlerini ortaya atmaları boş yere değildir.
Hı.
Aslında kendilerinin birikim politikaları ya da krizlerine bağlı olarak izledikleri politikalara göre şekillenmektedir aileye biçtikleri misyonlar.
Rol. Hı hı.
Ee, ya da işte toplumsal cinsiyet eşitsizliğini çok daha fazla ileriden derinleştirmek, yeni varyantlar eklemek noktasında e, onlar kendi birikim politikalarına göre ya da kendi krizlerine göre bu işi ilerletmektedirler.
Hı hı.
Şimdi şey dönemini düşünelim. Ee, korona dönemi, hani yasakların olduğu dönemi bir, bir düşün, düşünelim.
Hı.
Yani evde e, kadın çocuklara dijital olarak ders veriliyor, onunla ilgileniyor. Sokağa çıkamayan bütün e, evdeki kişilerle ilgileniyor. E, yaşlılarla ilgileniyor. Yani kendisinin yapması gereken, sözüm ona o sosyal haklar denilen birçok şeyi kadının sırtına itekleyiveriyor bu yönleriyle diyorum senin söylediklerine ek olarak.
Hepsini o sırtlanıyor. Evet. Hı hı. Evet. Çiğdem Yoldaş, e, ne yapacağız? Kadınlar yani yüzyıllarca yıl boyunca hep bu uğurda bir mücadele yürüttü. Ne yapacağız? Nasıl politikalar önereceğiz? Bundan sonra ne yapılmasını önereceğiz? Ne yapacağız?
Ya şimdi o programın başında eşik dediğim nokta var ya, yani kadın sorununu sadece kadına yüklememek, kadının, eee, uğradığı haksızlıklar, cinsiyet eşitsizliği, eşit işe eşit ücret olmaması, eee, diğer alanlardaki eşitsizlikler, çalışma yaşamında yine onun en kötü işlerde çalıştırılması, güvencesiz işlerde çalıştırılması ve benzeri ve benzeri.
Hı. Hı hı.
Bunu çok uzatabiliriz.
Hı hı.
Şimdi bütün bunların olduğu noktada kadın sorunu sadece kadınların sorunu değildir. Biraz da böyle anlaşılıyor. Sokaklara çıkan kadınlar, en çok, e, sesini çıkartan kadınlar.
Hı hı.
Örneğin, e, erkekler, e, yok mu? Elbette ki var ama kadın sorunu kadının sorunuymuş gibi gösterilmeye çalışılıyor. Böyle değil. Nasıl kadın sorunu bütün toplumsal sorunlara, e, çengel attığında, onlarla birebir ilişkilendiğinde, e, çok daha ileri bir noktaya kendisini sıçrat-, sıçratacaksa, bu yıl, e, belli nüvelerinin oluştuğu gibi iki bin yirmi beş yirmi beş Kasım'ında, e, aynı zamanda çok geniş ağlar atmak gerekiyor kadın sorununda. Kadın sorunu kadınlarla sınırlı, kadınların örgütlenmesiyle sınırlı bir sorun olarak kalmamalı. Elbette en fazla bizim canımız yanıyor. Bizim sorunumuz, birincil bizim sorunumuz. Elbette kadınları çok daha duyarlı hale getirmek, çok daha bilinçlendirmeye çalışmak ya da örgütlemeye çalışmak önemli.
Hı hı.
Ama bunun ağlarını biz çok geniş atmak zorundayız.
Hı hı.
Yani toplumsal cinsiyet eşitsizliği dediğimizde neden sınıf içerisinden, e, kadınlar başta olmak üzere bir ses gelmesin?
Hı hı.
Neden e, aydınlardan, yazarlardan, çizerlerden?
Ya o, o konuda yani tabii
Yani bu ağın çok e, geniş atılması gerekiyor toplumsal duyarlılığı.
sendikalardan. Aha.
Bunu yapacağız yani öbür türlü öbür türlü sadece bizim omuzlarımızda gidecek, kadınların omuzlarında gidecek bir sorun değil bu.
Yani aha. Hı hı. Ama işte asıl bizim omuzlarımızda şu anlamda gidecek. Bunun anlamını ve önemini kavratma, bunu başkalarının gündemine sokmak bir, asıl bizim bizim sorunumuz, bizim meselemiz.
Tabii. Tabii.
Yani öz savunma da bizim meselemiz, öz savunma birimleri örgütlemek de bizim meselemiz ve iş o noktaya geldiği zaman yani siz bizim boğazımıza basarak var olamazsınız diyerek bunu eylemli bir tarzda göstermek de bizim meselemiz.
Evet.
Yani bizim sorunumuzu başkalarının sorunu, başka kesimlerin sorunu haline getirmek de bizim e, adım atarak başarabileceğimiz bir şey.
Kesinlikle.
Tamam, bizim bizim süremiz bitti yoldaş.
Kesinlikle.
Çünkü bu kadın kadın meselesi değil. Yani birçok mesele o kadar şey ki e, derin konular ki sadece kimi yönlerini konuşup geçebiliriz ama bu seferlik, bu gecelik bu kadar olsun.
İşte.
Herkese herkese iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.